Merhaba İhtiyar Teknoloji'nin her yaştaki seyircileri. Bugün de sizlere içeriğimiz Emsan'ın Cemre Çelik Tencere Seti 8 parça. Bunun kutu açılımını gerçekleştireceğiz. Karaca mağazasından sipariş ettik. Kargo süreci biraz uzadı. Bundan sonra verdiğimiz siparişler geldi. Ama bu kargo sende kargo firmasında bir sıkıntı var zannedersem. O yüzden biraz zor elimize ulaştı. Fakat sonuçta elimize ulaştı. Şimdi bunun kutu açılımını yapıp herhangi bir
Ben dede.
deformasyon var mı ona bakacağız. Ambalajı ilk intiba olarak gayet güzel. Evet. Şimdi bunları sizinle birlikte teker teker açacağız ve bakacağız. Evet. Bu tenceremizin bir tanesi. Kutusunun üzerinde 24 santim karnıyarık tenceresi olarak geçiyor. Evet, açıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, içinden de muhafazasıyla beraber, evet, kapağı camdan. Şu işaretin ne olduğunu bilemedim ben. Bunu daha sonra bakacağım, öğrenirsem size de paylaşmaya çalışacağım.
En son baş harfi.
Torunum Emsan'ın baş harfleri olduğunu söylüyor. Ama bilemiyorum. Evet, Emsan 24 santim
Ve bu süs süs. Dedeciğim bu süs bence.
olabilir. Termotaban. Şu ana kadar herhangi bir deformasyon tespit edemedim. Evet. Bu tenceremizde en küçük boy
Dede bak. Dede çekiyor.
16 santim. 16 santim tencere. Bu deminki gibi karnıyarık gibi bir ibaresi yok.
Video.
Evet.
Bu ne?
Dur kızım. Al, al.
Evet, bunda da aynı ikon var. Demek ki
Marka ismi.
markanın ilk isimleri de çocukların dediği gibi öyle olabilir.
Logo logo.
Bu da
Dede minnacık bir şey ya.
günlük kullanım için 16 santim.
Ne
Gel.
Gayet güzel bir ebat.
Tencereye
Evet, gayet şık bir tencere.
Bak parlak.
Ay.
Şunu sehpanın üzerine bunları koyacağım. Yap.
Gel.
Daha sonra sizlerle komple onları paylaşmayı düşünüyorum.
Şöyle bir şey yapacağız ya.
En büyük.
Evet, şimdi iki parçamız daha var.
Ve bu hangisi bu?
Bunlar büyük parçalar.
Çarpıyor.
Herhalde en büyük bu.
Bak şöyle. Ş, Ş, R,
Bu.
Evet, şimdi bu da 20 santimlik.
B, güzel S, I, B, K, C, B, S, T.
Şu ana kadar 24'lük, 16'lık açtık. Bu da 20 santimlik tenceremiz.
Şöyle yap.
Evet.
Aşkım elleme, camlar kırılır.
Evet, bunun da
Hızlı yapacağız.
Çok büyük değilmiş göründüğü gibi.
Ş,
normal ya, güzel. Zaten şöyle şimdi sıralamaya koyacağız.
Ş, Ş, R, B, H, G, K, B, K, B, S,
1, şu 2,
Bu üç.
şu 3, şöyle.
I, B.
Dördüncü de geliyor.
Evet, bu da 22 santim. Neydi bu? Evet, en büyüğü bu. 24 santim. 22 santim, 20 santim, 16 santim. Kullanım için uygun ebatlar. Zaten evet. Şu derin biraz. En büyük ebat bu. Tencerelerimiz bu şekilde.
Dop, dop, dop.
Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.